thank you O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim, su yandı, kum da yandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran uykum da yandı. Yurdundan mahrum edip dolaştırdın cam gibi. Ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin ile bir her umut. Bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahım da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım. Kirpiğine dokunan kanlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. Ülkem yıkıldı heyhat. orduk yağım da yandı. Küleleri her akşam duman kıldı gözlerin. Başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim, renklerim siyah oldu. Ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben.